Zalimin etrafını sardılar. Burada yonca yiyor. Yonca da yeşil. Burada böyle bir iki saat otla böyle Tosunu oraya kadar götüreceğim. Bugün sürüde zalım var arkadaşlar. Zalım sabah yakalayamadık. Şşt lan! Yoncaya gelme bak bak. Zalım sabah yakalayamadık arkadaşlar. Çünkü burada bizi bekliyordu aslında. Tyson'ı bırakamadık o yüzden. Zalımı bağlayıp Tyson'ı bırakacaktık da. Zalımı yakalayamadık. Zalım aynı bozo gibi. Bozo da böyle bağlanacağı bildiği zaman gelip böyle burada duruyordu. Bir sürü bırakınca hemen sürünün peşine geliyordu yani. Bağlanmak istemiyordu. Bu yavrular da aynı onlar gibi. Bağlanmak istemiyorlar. Saklanıyor. Biz atlatıyor. Gel kuşu kuşu dedikçe hayvan senden kaçıyor. Hadi bakalım. Şşt. Güne başladık. Bugün de sürümüzü Zalım koruyacak. Zalım da Eren abinin köpeği. Tyson'ın da öz kardeşi arkadaşlar. Bu arada Bozo ve Bozo kuzu çok soran var. Onlar yaylada arkadaşlar. Biz şu anda kuzuları ovaya indirdik. Koyunlarımız hala yaylada. Şu anda onları koruyorlar. Hadi dövüşme, gel gel. Yani bir iki ay sonra onlar da gelirler herhalde. Koyunlar indiği zaman. Onları kesinlikle birine falan vermedim yani. Bazı arkadaşlar soruyor da. Bozo ve Bozok yine bizimle. Ama onlar yaylada koyunları koruyorlar. Tyson ve Keş de buradaki kuzuları koruyorlar. Sakin olun kuzular. Sabah yeni bıraktık ya, biraz agresifler. Zalım sürüye bayağı bir adapte oldu arkadaşlar. O da sürüyle hiçbir alakası yoktu yani bugüne kadar. Burada büyüdü, hiç koyun görmedi. Arkadaşlar şimdi sürümüzü yatırdık. Burada yatırıyoruz sürümüzü. Birazdan da Tyson'ın diğer kardeşi gelecek arkadaşlar. Onu da üst komşumuza vermiştim. Onu bayağı göremiyoruz onu. Şimdi Tyson'ın iki kardeşi burada olacak. Onlara bakacağız nasıl olmuşlar falan diye. Şimdi arkadaşlar benim köyde satın aldığım kuzuların bazılarında kel çıkmış. Yani mantar hastalığı kulaklarında, burunların uçlarında. Şimdi onlara bir santim iyovent yapacağız arkadaşlar. 5-10 tane falan var. Böyle bir iki kere daha yaparsak bir hafta arayla zaten onların geçer. Ama ilerlemeden yapmamız lazım. Biraz bayağı olmuşlar yani. Yoksa bizim kuzulara sepebilir o hastalık. Sepici bir hastalık yani. Mantar hastalığı. Ona dikkat etmelisiniz. Hayvanın gelişimini de engelliyor. Şimdi hadi o kuzuları yakalayıp yapalım. Arkadaşlar bakın bu hastalık böyle belli oluyor. Mantar hastalığı. Böyle zamanla kulaklarını atıyor. Buralara falan hep böyle beyazlıyor. Hayvanı yara ediyor. Hayvan iyi olmuyor arkadaşlar. Kötü bir hastalık yani anlayacağınız. Şimdi buna da ilaç yapacağız. Şöyle deri altı yapıyoruz arkadaşlar. 1 santim yaparım. Bunlar böyle ufak da benim satın aldığım kuzular. Ama yakıcı bir ilaç arkadaşlar. Hayvanı yakıyor. Bakın şimdi yanında hayvan bakın. Bayağı yakıcı bir ilaç yani.
Köpeklere bundan vurmayın arkadaşlar. Köpeklere Dektomax yapın. Çünkü köpekler böyle yaktığı için hayvanlar iğne vurmak istemiyor. Ama kuzularda bir sıkıntı olmuyor yani. Daha etkili kuzularda bu. Hadi bakalım kuzucuk. Evet arkadaşlar. Zalımın diğer kardeşi de geldi. Bakalım nasıl olmuş. Heh. Tyson bugün burada yok. Bunun da burnun ucu beyaz. Ya bunlar tanışıyorlar birbiriyle. Ha bunun da kuyruğu iyi olmuş ya. Bir Tyson kuyruğu kötü. Hoş geldin Denizciğim.
Hoş bulduk kardeşim.
Su getirmişsin. Teşekkür ederiz.
Getirdim ya, ne demek.
2 kilometre taşıdın suyu 5 kilo.
Ya hiç sorma, bizim evden <laughs> İşte
Yorulmuşsun. Köy çok uzak ya. İyi getirdim valla. Ta orada. Seninki de güzel olmuş ya.
ne yaptınız? İyi ya vallahi, biraz zayıf bir hastalık geçirdi. Kaşıntı gibi bir hastalığı oldu da.
Ama bu da sarı olmuş bozo gibi. Bir bu beyaz. Bak bunun burun ucu beyaz.
Aynen.
Bundan dedeleri, dişin dedesi, işte dişinin babası, burnu beyaz.
Evet.
O yüzden dişin babasına benzemişler.
Bununki de bozuyor ya. Aynen.
Dişin babası da bozonun kardeşi. Yani soy aynı soy da. Annesi de beyaz.
Evet.
Babasına çekmiş. Burnu beyaz ama babasına çekmiş rengi. Güzel olmuşlar ya. Tyson'a benziyor zaten bu da. Daha çok benziyor ondan.
Aynen kardeşim.
Nasıl, memnun musun köpeğinden?
Vallahi çok şükür memnunum ya. Her şey yerinde, benim için tam ideal köpek.
Tilki falan çok geliyor senin oraya.
Yani tilkiye işte yabaniye, ayrıca köyden gelen köpekler oluyor. Yani
Şimdi bir de bunlar yavrular. Biraz büyüsünler.
tabii şu an tam şey döneminde değiller.
Açılırlar yani.
İnşallah daha da iyi olacaklar ya.
Şimdi bir şey umursamazlar şimdi. Şimdi köpeklerden falan korkarlar. Çünkü köpekler onlara baskı kuruyor ya şimdi yavru oldukları için.
Evet evet.
Yalnız bir kendilerine farkına vardıkları zaman
Tabii canım, yani elbet şey olarak çıkar.
o zaman bir vukuat yaparlar yani.
Aynen öyle.
Böyle durmazlar boş.
İşte ben de dedim bir davara gelsin. Bakalım soydan gelen davar nasıl olacak?
İyi yaptın, getir bakalım. Bakalım koyunlara saldıracak mı?
Davar bir köpek. İnşallah saldırmayacak. <laughs>
Böyle güzel olmuş ya.
Güzel oldular ya.
Tyson'a benziyor zaten.
Aynen ona benziyor daha çok. Zalım biraz daha beyaz kalmış.
Tabi o dişini direkt babasına çekmiş ya.
Aynen.
Ona çeksin yani, daha iyi. Çünkü o da Bozo'nun kardeşi.
Tabii evet.
Yani iki soyu aslında ben birbirine vurdum yani.
Yani gerçekten sana dediğim gibi başta da aldığım zaman da demiştim. Hani güzellik soydan gelir.
Ya güzel olmuş ya.
Asil ve güzel köpekler hepsi.
Çok insanlara bir şey yapıyor mu yoksa biraz sanki psikopata benziyor.
Şöyle biraz öyle huyları var ama sadece dışarıda yapmaz yani. Yani kapının önüne gelene saldırıyor. Öyle de bir şeyi fark ettim. Tabii bazıları sopa kaldırmış zamanında hani köpeklere küçükken.
Aynen Tyson öyle yaptılar.
Aynen öyle yani sopa kaldıran şey olan köpekler insanlara bazen zıtlığı var. Yani yalan değil ama o da hayvanın zaten şeyinde var yani kendini korumaya almış otomatikman.
Adamcılık var aslında bunlarda ya.
Var biraz evet.
Bak soyunda var bunların.
Ama yani hani biraz daha şey.
Annesi var.
Gel buraya. Gel.
Şşt, gel, gel, gel.
Hadi.
Bye. Gel.
Hoş, hoş, hoş. Bakın arkadaşlar şimdi hiç keçi falan görmemişler ya, saldırıyorlar. İşte bu yavruları bir uyarmazsanız hoş saldırırlar ilerleyen zamanlarda. Hadi hadi hadi. Hadi.
Gel buraya.
İşte böyle köpekler keçiyi boğarlar arkadaşlar.
Ateş. Gel buraya.
Yavruluktan alıştırmazsanız. Şimdi bunlar bir keçi boğmaya alışırlarsa eğer boğarlar sürekli. Şşş, tamam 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 tamam.
Ateş.
Tyson'ın yokluğu. İşte böyle bu da 5-10 kere gelse gitse sürüye bu da alışır. Mesela ilk geldiğinde bu da keçileri kovaladı. Var ya öyle bir kovaladı keçi.
Evet.
Sonra biz kızdık mızdık.
Gel.
Durdu mesela bu da.
Yani işte kızmayla şey olacak ya, alışması lazım, hiç görmemiş.
4-5 kere kızdım bu da alışır ya.
Aynen öyle.
Önemli yani ya hayvan görmeleri.
Tabii tabii. Ya alışması da güzel olur aslında ya.
Çok uzunlar ya bunlar, gerçekten güzel oldular bu yavrular. Çok uzun oldular böyle.
Ama üç kardeş de gerçekten fırtına estirirler yani bir araya gelseler.
Aynen güzel oldular. Bir ara gelirlerse eline düşeni boğarlar ya, domuz falan affetmezler. Bunun da kuyruğu iyi olmuş. Tyson'ın çok kötü ya. Bunun kuyruğu yavru hiç tutmuyordu.
Evet.
Gayet güzel olmuş. 10 numara bir kuyruğu var şu anda.
Yani biraz da tabii şey olduğu zaman daha da iyi tutuyor.
Tabii köpek falan gördüğü zaman daha güzel olur.
Aynen.
Ya ben buna hiç kuyruk tutmaz diye düşündüm.
Vallahi ben de başta öyle düşünmüştüm. En kötü kuyruklu geldi diye ama iyi tuttu yine ya.
Ama bunun kuyruğu bile iyi olmuş yani. Bir bizim kaderimiz kötü.
Erna abinin <laughs> yine iyi ya Erna abininki.
Seninki de iyi ya. Seninki hiç tutmuyordu yavruken var ya.
Aynen, benimki hiç tutmuyordu.
Tyson tutuyordu, bu tutmuyordu.
E zaten en güzel seninki tutuyordu abi, değil mi?
Ya o küçükten de öyleydi ya. Valla inşallah bakalım ilerleyen zamanlar daha güzel olurlar. Şimdi biraz zayıflar çünkü yaz olduğu için fazla yemiyorlar. Büyük ihtimalle değil mi?
Bir de aynen boyatma çağları biraz daha uzayacaklar herhalde.
Yemiyorlar fazla ya. Sıcak ya hava.
Aynen, zaten gelene kadar dili dışarıda geldi hayvan sıcaktan.
Kışa doğru iyice iyi olurlar. Bu da sarı olmuş. Yavrulardan bir bu beyaz oldu. Hep bozoya çekmişler yani. Bugün sürüyü 3 kişi oturacağız. Yanımızda stajyerlerimiz var. Hadi Enes sürüyü kaldır bakalım. Zalım ve Ateş bugün bizimle olacak. Sürümüzü koruyacaklar. Eğer keçiler bir şey yaparsa kızacağız onlara. Böyle böyle onları alıştıracağız sürüye. Bu zamana kadar koyun görmemişler. Bunlara fazla yanaşmıyor arkadaşlar. Çünkü hiç böyle bir deneyimi yok ama zamanla alışacak. Günün sonunda mesela. Ateş, Tyson'a çok benziyorsun. Hadi ses verin koyuna. Ses verin. Oo, adamlar fena ya. Bugün çok eğlenceli olacak. Hem yavrular da alışmış olacaklar. Çok güzel bir yere geldik. Burada böyle sarmaşıklar var. Burada da onlar çok seviyorlar. Hemen şöyle gösterelim.
En sevdikleri ot bu. Sarmaşık. Ağız dolusu yiyebiliyorlar. Ateş zalım. Yavaş yavaş öğrenin oğlum. Zalım etrafını sardılar.
Gel gel gel. Gel.
Ne oluyor orada ya?
Gel.
Ya ya ya.
Gel. Gel ateş. Gel ateş.
Bir şey yapmazlar ya. Şuradaki alacalı olan 2 yaşında arkadaşlar.
Gel oğlum böyle.
Dayının arkasındaki.
Gel oğlum gel. Gel gel.
Tam 2 yaşında kerata. Ya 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 ya. Bu ekip arkadaşlar o yüzden böyle pek salamıyoruz. Tyson'ı o yüzden getiremedik.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Nereye doğru bak dayı?
Vallahi o kanalın ağzı.
Ha?
Kanalın ağzı. Kanalın ağzı. Yengeye doğru kanalın ağzı böyle mala doğru gitsin. O aşağı doğru kanalın ağzı.
Buradan bakayım bir aşağı gideyim hele.
Ha o aşağı sen bir bak da. Ya Allah ya Allah. Yardımcı olsun aleyhisselam. Nereye gitti acaba?
Yonca monca var mı burada dayı?
Ha?
Yonca'ya gitmesin mi bak hele.
Yok yok. Ha şimdi önceden geldim. Zaten önce yolun kenarında kaç sefer gidiyorum. Aşağıya gitmesene ya.
Sudan geçmez herhalde ya. Dayı.
Ya nereye gitti ha? Amcalar buradan ne? Yer yarında yerin dibine girdi ya.
Yolu bir izleyek acaba aşağı doğru mu gidiyor?
Aşağı doğru, aşağı doğru.
Neredeyse Yonca'nın oraya geldim. Oradan aşağı gideyim he.
Ha aşağı doğru git böyle Fırat'a doğru. Ondan sonra.
Şu alttaki yoncaların oraya gittim. Yani bir hayvan öyle ayırıp gitmesi çok şaşırtıcı ya. Ya yoncaya gider ya başka hayvanların içine gider. Şimdi ağaçtan falan altına girmiş de onu ben bulamam. Çünkü hayvan rengi siyah. Gölgeler de siyah. Hayvanı bulamayız.
Yakınlaştıralım ama çok zor ya. Rengi biraz beyaz falan olsa belki vurduk ama her yere bakıyorum böyle. Şimdi arkadaşlar sahibini de arayacağım. Tosunun sahibini. Gelsin buraya bir kendisi de baksın. Dayı burada çobanlık yapıyor. Sahibi de gelsin bir baksın. Belki benim göremediğim yerlerde olabilir. Çünkü burada ot çok uzun. Hayvan içine yatmış olabilir. Yani insan çıplak gözle daha zor görür ama yukarıdan daha iyi gözüküyor. Ama tabii sahibi gelsin bir baksın. Dayı sahibine ulaşamıyormuş. Hiçbir yerde yok ya. Yer yağlı sanki içine girdi tosun. Geç kalırsak hayvan ölür. Yoncaya gider yer yer. Su da içtikten sonra hayvan çatlayıp ölür. Koca bir tosun. Yani kolay yetişmiyor bunlar arkadaşlar. Tosunu buldum arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi oldu. Bakın hayvan yoncaya gitmiş. Otların boyu bakın tosun neredeyse bu tarlada aşıyor. O yüzden görünmüyor tosun. Bak gidip burada yonca yiyor. Yonca da yeşil. Burada böyle bir iki saat otlayıp ondan sonra gidip suyu içseydi tosun ölürdü arkadaşlar. Bayağı bir yemiş herhalde yine. Ama farkına vardım. Şimdi sahibin telefona da ulaşamıyorum. İyi kötü ona ulaşmaya çalışacağım. O da o tarafa doğru gitti. Ters tarafa doğru. Drone onun oraya doğru gideceğim. Ondan sonra onu bu tarafa doğru yönlendireceğim. Telefonla konuşsaydık daha iyi olacaktı da olmuyor. Şu ateş yanan yerin oraya doğru gitmişti sahibi. Yaşar abi. Onu şimdi drone ile yönlendirmeye çalışacağım. Zaten anlar o zaten. Ve drone ile gideceğim, o da peşime gelir herhalde. Şimdi o benim yanıma geldi de sen de bak bir oralara. Şimdi zaten anlayacaktır büyük ihtimalle. Drone'un peşine koşar o da. Bakın ben böyle gidiyorum arkadaşlar. Yaşar abi işaret ettim. Dedim drone takip et. Otların boyu çok uzun olduğu için insan böyle bir tarla öteyi bile göremiyor yani. Yukarıdan böyle küçük gözüküyor ama otlar çok uzun aslında. Bakın Yaşar abi de beni takip ediyor şu anda. Otların boyunu buradan da anlayabilirsiniz. İnsan göremiyor yani. Karşı tarlayı bile göremiyor. Çok uzun otlar var. Bayağıdır Yaşar abi beni takip ediyor. Uzak yoldan geldi. Ama görünmüyor bakın. O da drone'a bakıyor. Aşırı bir ot var ya. Kamış var. Her türlü ottan var yani. Yaşar abi yönlendireceğim. Böyle tosunu oraya kadar götüreceğim. Şimdi o biliyor drone'un gittiği yerde bir hayvanın olduğu. Birkaç kere böyle gittim geldim. O da anladı. Hayvan direkt burada hemen. Bakın biraz daha buraya doğru gidelim ki Yaşar abi de anlasın bu tarlada olduğunu.
Hala göremiyor herhalde Tosun'u. Ot çok çünkü. Tahmin ettiğim gibi yoncaya kaçmış. Dayı da görememiş. Yaşar abiye haber verdik. Biz drone'la baktık. Hayvanı bulduk. Yani bir gecikse yani hayvan ölür. Yaşar abi bize teşekkür ediyor. O da mutlu oldu. Ha bunlar hep emek arkadaşlar. Bu hayvanlar böyle kolay yetişmiyor. Birinin başına bir olay gelse büyük bir sıkıntı yani. İnsanın bir senesi gidiyor. 2 yıl boyunca besliyorsun, büyütüyorsun. Böyle ufak bir şeyden ölmesi çok can sıkıcı oluyor yani. Tosun da şaşırdı. Dedi yakalandık. Ama yakalanmasa ölecek. Onun açısından iyi oldu. Dedi özel hayatın gizliliği yok ya. Tam yoncaya kaçıyoruz. Drone bizi yakalıyor. Yoksa yani böyle yürümeyle bunu görmek çok zor yani. Arayacaksın, arayacaksın ki belki bulasın. Sen arayınca da buradan çıkar su içmeye gider. Oradan böyle düşüp ölür yani. Böyle olaylar oldu böyle bir ay önce falan böyle olay oldu. Köyümüzde başka birisinin hayvanı öldü yani. Yaşar abi bize teşekkür ediyor. Tosunu götürüp diğer tosunlara katacak. Çoban olan dayı da sevinmişti şimdi. O da üzülmüştü. Hadi biz artık gidelim. Şimdi komşumuzun kaybolan tosunu da buldum arkadaşlar. Komşumuzu da oraya doğru yönlendirdim. Telefonu yoktu çünkü evde unutmuş herhalde. O yüzden drone ile yönlendirdim. Allah'a şükür hayvanı bulduk. Hayvan yoncadaydı. Biraz daha geç gidilse belki de hayvan yoncaya gittikten sonra gidip su içerdi. Orada şişip ölebilirdi. Koskoca bir tosun yani, çok emek gerektiren işler bunlar. Ama drone sayesinde tosunumuzu bulduk. Hayırlı uğurlu olsun komşumuza da. Şu anda böyle buğday tarlalarında oturuyoruz arkadaşlar. Güzel buğdaylar, arpalar seçsinler diye. Eve gitmeye böyle yarım saat, bir saat kaldı. Şu pancara salacağız. Burada iyice karınları tamamen doyuracaklar. Şimdi demlenmeleri için pancara bıraktık arkadaşlar. Son rötuşları yapıyoruz. Burada doyurup eve götüreceğiz artık. Hadi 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 hadi. Hadi. İlerleyin. Böyle bu üstündeki yaprakları yiyerek karınlarını doyuruyorlar. Bakın ateş kuzuların yanına gelince korkuyordu, kuzulardan saldırıyordu. Şimdi kuzuların içinde sürüde geziniyor. İşte bunlar böyle tecrübeyle oluyor arkadaşlar. Zamanla köpek tecrübe kazanıyor. Ateş! Zamanla hayvana alışıyor ve sürüde artık sürü yanında dolaşıyor. Kuzulara saldırmıyor, keçilere saldırmıyor. Ama hayvanı götürüp bir yere kapatırsanız, bağlarsanız, sonra 2 yaşında, 1,5 yaşında sürüye getirseniz tabii ki saldırır. Önemli olan böyle ufaktan yetişmesi, çekirdekten. Şimdi eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Buradan da böyle sularını içiyorlar kanaldan. Bazen içine düşüyor, onları çıkarıyoruz. Çok dikkat ediyoruz burada.
Akşam oldu arkadaşlar, artık ayrılıyoruz. Hadi çok teşekkür ederiz. Bize su getirdin.
Rica ederim kardeşim, ne demek.
Köpeğin de bugün tecrübe kazandı.
Aynen öyle.
Oyuna başı saldırdı da sonra alıştı.
Tabii.
İşte böyle birkaç kere daha getirirsin.
Getireceğim mutlaka. Diğer arkadaşıyla da getirmek istiyorum özellikle.
Aslında şey yapalım. Zalım bir ara bağlayalım. Tyson'da bakalım bunlar ne yapacaklar.
Evet.
Onu da merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Bir dahaki onu bağlarız. Bunların ikisini sağlarız. Tamam.
Aynen öyle. Tamam.
İki kardeş birbirine çok benziyor zaten. İşte sarılar.
Aynen.
Hadi kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.